Selamlar sevgiler kıymetli dostum. Merhabalar, dersime hoş geldin. Ben Onur Hocam. Bugün güzel bir uygulama etkinliğiyle beraberiz. Uygulama alanı birdeyiz değerli dostum. Öğrendiklerimizi şimdi uygulamamızda pekiştirme vakti geldi. Hemen hazırsan hızlı bir şekilde başlıyoruz uygulamamıza. A bölümünde bir metnimiz var. Ee, bir ve ikinci soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. Peki metnimizi şöyle bir inceleyecek olursak. Adam kitaplarını satmaya karar verdi. Bütün gece yatakta döndü durdu. Bir türlü uyku tutmadı. Kitap satmak. Müthiş bir gönül rahatsızlığı içinde gecenin üçünü gece dalabildi. Sabahleyin uyandığı zaman şakakları zonkluyordu. Gitti, elini yüzünü yıkadı. Lakin kitap satmak şakaklarının zonklamasını bir türlü geçirmiyordu. Üstünü giyindi. Aynaya baktı. Fakat kendini göremedi. Kitap satmak. Saçlarını tararken tarak eline baktı. Canı yandı. Bununla beraber kitap satmak. Bir ara karısı kocacığım dedi. Ne oluyorsun? Bak tasa çarptın, suyu döktün. Suyu mu döktüm? Pardon. Kitap sandığının başında oturdu. Onlar ne kadar yakındı. Her kitapta onun düşüncelerinden bir şeyler. Kitapların her birinde haşiyeler, notlar, açıklamalar. Yahut kıymetli bulduğu satırların altındaki çizgiler. Küçük kız annesine usulcacık bugün satacak artık değil mi diye sordu. Annesi kızına ters ters baktı. Kız sustu. Lakin niçin? Karnı açtı işte. Kitap karın doyurmazdı ki. Hem bir sürü kalabalık. Satıversin şunları gitsin. Kendisi olsa bir iki demez satıverirdi. Adam kitaplarını ayırıyordu. Kız babasına sokuldu. Bir şeyler soracaktı ama babası kızar mı acaba? Aylin ve Ömer yukarıdaki parçayı okuduktan sonra hangi tür hikaye olduğuna tartışmaya başlamışlar. Buna göre Aylin bir hikayede bir durumdan çok olay anlatılıyor. Üstelik hikayenin serim bölümünden alınmış çünkü daha olay örgüsü belirginleşmemiş. Ne olacağını merak ediyorum dedi. Bu üzerine Ömer Aylin'e katılmadığını söyleyerek bu hikayede bir kesit anlatıldığını, mesela e, merak unsurunun olmadığını söylüyor. Şimdi bu parçada haklı olan kimmiş? Aylin mi haklı, Ömer mi haklı? Evet, baktığımızda parçada olay metni var değerli dostum, değil mi? İşte zor durumda kalmış, maddi ekonomik yönden sıkıntılar çeken birinin kitaplarını satmaya karar verdiğini görüyoruz. Tabii ki yer yer burada kişinin psikolojik e, boyutlarına da girmiş ama sonuç olarak parça bir olay hikayesinden alındığını görüyoruz. Ve merak unsuru yer verilmiş. Bu adama ne oldu? Niye borcu oldu? Satacak mı? Satmayacak mı? E, dolayısıyla serim düğüm çözümü bölümlerinin olduğu planlamayla kaleme alındığını söyleyebiliriz. Bu noktada tabii ki biz kime katılıyoruz hocam? Bu tartışmada elbette Aylin'e katılıyoruz bu noktada.
Peki bu parçanın anlatıcısı ile ilgili olarak aşağıda açıklama yapan öğrencilerden hangisine katılıyorsunuz işaretleyiniz demiş. Peki neye katılabiliriz acaba? Anlatım üçüncü ağzından yapıldı ve anlatıcı her şeyi bildiği için hakim anlatıcının bakış açısı kullanılmıştır diyor Funda. Evet, Funda'ya katıldık mı? Aferin Funda'ya. Doğru. Hakim. Neden hakim hocam? Çünkü karakterin kafasından geçenleri bilebiliyoruz. Burada Funda'ya katıldık. Anlatıcı olayın sadece tanığı durumunda diyor. Burayla bu çelişiyor zaten. Duyguya katılmıyoruz. E, Sevire ise anlatıcı olayın içinde yer aldı ve kendi bakış açısından gördüklerini hayır. Anlatıcı kahraman bakış açısı değil. Üçüncü kişi var burada. Dolayısıyla ona da katılmıyoruz. Burada katıldığımız kişi Funda oluyor. Peki buna göre e, Engin hangi noktalama işaretinin değerlendirmesiyle ilgili hata yapmıştır diyor şimdi. Hikayede bazı noktalama işaretlerimiz vardı değerli dostum bu anlamda. Engin bu hikayedeki numaralanmış noktalama işaretlerinin doğru kullanıp kullanılmadığı ile ilgili değerlendirme yaptığı bir tablo çizmiş. E, Eylül'e göndermiş. Eylül Engin'in tablonun bir yerine hata yapıldığını söylemiş. Ondan hatayı düzeltmesini istedi diyor. Peki şöyle bir inceleyecek olursak metnimizi de. Şimdi değerli dostum, burada dikkat etmemiz gereken unsur aslında şurada. Bakın burada e, gitti elini yüzünü yıkadı demiş ama üç nokta koymuş. Hocam bu cümle tamamlanmış bir yargı, tamamlanmış bir cümle. Biz tamamlanmış cümlenin sonu üç nokta değil, ne koyuyoruz? Bildiğimiz nokta koyuyoruz hocam. Dolayısıyla iki numarada yanlış yapılmış. Burada değerlendirmemize baktığımızda ise ne diyor? Bakın iki numara değerlendirme için doğrudur diyor Engin. Ama Engin'in burada ne demesi lazımdı? Yanlış demesi lazımdı. Dolayısıyla burada böyle bir hata söz konusu olmuştur. Evet, aşağıdaki etkinlikte sizden istenenleri yapınız diyor. Burada bir tablet gördük. Eda öğretmen akıllı tahtadan Sait Faik Abasıyanık'ın Hiç Hiç adlı hikayesini açtı ve aşağıdaki bölümlerde kullanılan anlatım tekniklerini Gözde ve Batuhan'dan söylemelerini istedi dedi. Şimdi burada ekranda görüyoruz. Peki burada ne var hocam? Burada e, kişilerin karşılıklı konuşmasından yararlandığını görüyoruz. Değil mi? Karşılıklı konuşmalar var. E, tabii ki o zaman e, kişiler burada karşılıklı konuşuyorsa elbette burada diyalog tekniği kullanılmıştır diyebiliriz bu noktada. E, dolayısıyla burada ne yaptık hocam? Diyalog tekniğinden bahsettik. Burada bir kısım daha var. Buna göre Gözde ve Batuhan'a vermesi gereken cevapları e, boş bırakılan yerlere yazınız dedi değerli dostum.
Peki başka hangi teknik kullanılmıştır diyebiliriz. Hemen metne baktığımızda dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir. Gökten bir kuş. Burada ise kişinin, kişinin iç dünyası aktarılmış bu noktada değil mi? E, dolayısıyla kişi burada kendi kendine konuştuğu için elbette burada ne diyeceğiz? İç konuşma tekniğinden de yararlanılmıştır dememiz mümkündür aslında. Evet, iç konuşmada yapılmış. Peki aşağıdaki parçaları okuyup e, etkinlikte e, istenenleri yazınız diye sordu bize. Şöyle bir etkinliğimizin isteneceklerine bakacak olursak ne diyor? Bakın dokuz G sınıfında öğretmen Şevval'den öyküleyici anlatım, Nisu'dan betimleyici anlatım ile yazılmış paragraflar bulup getirmelerini istedi. Okul çıkışı kütüphaneye giden iki arkadaş aşağıdaki paragrafları buldular ve defterlerine yazdılar. Buna göre numaralanmış paragraflardan hangileri Şevval'de, hangileri Nisu'da olmalıdır diye sordu değerli dostum. Şimdi ee, evet, etkinliklerde istenenler belli aslında. Burada önce bir bakış açısını bulmamız lazım. Bize iki tane metin vermişti C kısmında. Peki bakış açımızı nasıl tespit edeceğiz? Yazar üçüncü kişi mi, birinci kişi mi? Kahraman mı, dışarıdan mı bakıyor? Ee, karakterlerin duygu düşüncesine hakim mi değil mi buna göre. Küçük Hasan hiçbir şey düşünmeden ilerliyordu. Peki hocam ben Küçük Hasan'ın hiçbir şey düşünüp düşünmediğini nereden bilebilirim? O zaman tanrısal yani hakim bakış açısı benimsemiş olmama gerekmiyor mu? Bakın bir de hakim var. Bakın kafasında yalnız bir şey vardı diyor. Kafasında olanları biliyor. Peki burada Hasan Ali Toptaş'ın metnine bakalım. Balkon isimli metninin. Çay içmiş miydik o gün bilmiyorum. Kim bilmiyor? Ben. Hocam zaten ben dilini kullanıyorsa ne vardır? Burada kahraman bakış açısı kesinlikle söz konusudur diyeceğiz. Peki geçtik. Burada metinlerin ee, kullanılan anlatım biçimleri benimseyecektik, e, belirleyecektik. Peki buna göre Şevval'de hangileri, Nisu'da hangileri olmalı diyor. Şimdi değerli dostum, e, buna göre bakacak olursak Şevval'de ne olacaktır? bir ve iki olacaktır hocam. Çünkü Şevval'den öyküleyici anlatım istiyordu değil mi? Baktığımızda ayağına batan sivri taşlara aldırmadan kayıklar arasında yol almaya çalışıyordu. Olay var. Ali nihayet uyandı. Anasını kucakladı. Olay var. Ee, bunlarda olay var. O yüzden Şevval bir iki dedik. Ee, bu noktada Nisu'da ise üç dört kaldı. Buralarda e, betimlemeler yapılmış değil mi? Ee, daha çok e, betimlemeler söz konusu. Şevval'de o yüzden bir iki e, betimlemeler söz konusu olduğu için de Nisu'da üç dört olacaktır. Sabah kahvaltısı, Saros Körfezi kıpırtısız kıvrım kıvrım bir sahil. Değil mi? Burada hep betimlemeler yapılmış bu noktada. Evet, geçtik şimdi diğer bölümümüze. E bölümümüzde aşağıda verilen parçayı okuyup etkinlikte istenenleri yapınız demiş. Harun hikaye ünitesiyle ilgili olarak hazırladığı proje ödevinde aşağıda hikayeden alınmış bölümü yazmış ve hikayeyle ilgili bir takım tespitlerde bulunarak ödevini öğretmenine teslim etmiştir diyor.
Bakın burada durum tespitleri var. Ödevi e, inceleyen öğretmeni Harun ödevinde hatalı bulduğu tespitleri işaretlemiş ve düzeltmesi için ona geri vermiştir diyor. Buna göre öğretmeni Harun'un yazdığı tespitlerden hangilerini hatalı bulmuştur diye sormuş değerli dostum. Tabii ee, burada metni iyi analiz etmek, iyi anlamak gerekiyor. Şimdi bakacak olursak değerli dostum bak, e, kahraman bakış açısı kullanılmıştır diyor iki ama hayır, burada ben diliyle bir anlatım yok. Değil mi? Üçüncü kişili bir anlatım var. Dolayısıyla burada bir kere yanlış yapılmıştır hocam. Bunu kesinlikle biliyoruz. Peki başka nerede böyle bir hata var? Bakacak olursak. Başka. Bak diyor ki olay örgüsü ön plandadır diyor. Hayır hocam. Burada Sait Faik zaten Çehov tarzı hikayenin temsilcisidir. Ve Çehov'da ne vardır? Durum olarak, değil mi? Ee, durum olarak e, olaylar değil, olayların karşısında kişilerin verdiği tepki anlatılır. Dolayısıyla e, olay örgüsü değil, durum ön plandadır diyoruz. Demek ki dörtte de bu anlamda böyle bir yanlışlık varmış. Peki başka nerede var hocam? Bak merak duygusu ön plandadır diyor. E zaten bu bununla çelişti. Çünkü olay metinlerinin ön planda olduğu metinlerde merak duygusu ön plandadır. Durum metinlerinde e, kesinlikle merak duygusu ön planda değil. Daha çok psikolojik e, tespitler ve tasvirler yapılır hocam. Burada da yine böyle bir hata yapılmıştır. Peki aşağıdaki etkinlikte boş bırakılan yeri parçaya göre tamamlayınız diyor. Ebru'nun sunumda itiraz ettiği hatalı bilgiyi kimin söylediğini bularak doğrusunu aşağı yazınız demiş. Şimdi bakacak olursak değerli dostum burada hatalı bilgi aslına baktığımızda Ekin'in söylediği bilgidir. Ekin'de bir yanlışlık vardır. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda hikaye örneği Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Letaif-i Rivayet diyor. Hayır, Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler olacaktır değil mi? İkisini birbirine kesinlikle karıştırmamamız gerekiyor. Aman hocam dikkat. Yine bir metnimiz var. Aşağıdaki parçayı okuyup etkinlikte istenenleri yapınız demiş. Buna göre öğrencilerden kaç tanesi doğru çıkarımda bulunmuştur diyor. Evet. Şimdi öğrenciler burada hikayeyle ilgili çeşitli çıkarımda bulunmuş değerli dostum. Şimdi bakacak olursak burada bir kere betimlemeleri fark ettiğimiz için Cem'in burada betimleyici anlatım kullandığını görüyoruz. Bu kesinlikle bir doğru olacaktır. Değil mi? Metne baktığımızda böyle bir anlatım var. Dileğe baktık. üç nokta tamamlanmış cümlenin sonunda kullanılmıştır diyor. Evet. Bakın buralarda tamamlanmış cümleler var. Bu da kesinlikle doğru. Peki Azra'ya baktık. Olay hikayesinden alınmıştır diyor. Ama olay yok. Burada bir durum söz konusu. Ee, bu noktada Arda'nınki, e, Azra'nınki doğru değil. E, Alp'e baktık. Tüm yapı unsurlarına yer verilmiştir. Hayır. Bu kısacık yerde zaten hikayenin tüm yapı unsurlarının olması mümkün değildir. E, Jale hakim anlatıcıca bakış açısı kullanılmıştır diyor. Sen hiç e, Bir su değirmeni içinde dolaştın mı adaşım? Görecek şeydir o. Yamulmuş duvarlar, tavana yakın. Hayır, burada içinden geçen fikirleri bilmiyoruz, görmüyoruz değil mi? Hakim bakış açısı yoktur. İç çözümleme tekniği yapmıştır diyor Yaman ama iç çözümleme tekniğini bulamadık. Ee, Arda kahraman anlatışın bakış açısına yer verilmiştir, yorumlarını yapmıştır diyor. Evet, değil mi? Burada kahraman bakış açısı vardır değerli dostum. Benli bir anlatımda olduğu için. Dolayısıyla burada ee, Cem, Dilek ve Arda'nın söylemiş olduğu şeyler doğru çıkarımlardır. Peki. Değerli dostum, burada etkinliğimizin süremizin sonuna gelmiş olduk. Katılım için çok teşekkür ediyorum. Diğer dersimize görüşene kadar hoşça kal, kendine çok iyi bak diyorum.